Pelin, bekle. Özür dilerim.
Gördüm. Neyse ya, önemli değil, sen git. Ben gider senin kapında beklerim.
Bak Rüzgar'la buraya gelmemiz gerekti.
Bu hep böyle olacak değil mi Sinan? Öncelik hep Rüzgar'ın olacak.
Pelin bak yapma böyle. Sana Rüzgar'la aramda bir şey olmadığını söyledim. Neden bana inanmak yerine...
Çünkü ben heyecanlı ve mutlu bir şekilde hazırlandım ve senin evine seninle buluşmaya geldim. Ve sen yoksun. Rüzgar'ı alıp çıkmışsın. Ve bana yalan söylüyorsun. Yani ben buraya gelmeseydim sen bizim buluşacağımızı unutacaktın ve aklına bile gelmeyecekti.
Hayır unutmadım. Bak yalan söylemiyorum sana.
Söylüyorsun. O kızla ilgili yalan söylüyorsun. O varken biz olamayız.
Bana bunu söyleme. Bak bana şunu yap bunu yap deme. Hala farkında değilsin ama o benim arkadaşım. Ve sırf sen bir şeyleri yanlış anlıyorsun diye ben arkadaşımdan vazgeçemem.
Evet, o senin arkadaşın. Ama sen onun arkadaşı değilsin. O seni seviyor. Bu da benim canımı acıtıyor.
Paranoyaksın sen.
Tamam. Öyle olayım. Sana arkadaşınla mutluluklar.
Öyle diyorsan öyle olsun.
Pelin! Pelin. Bak bunu bize yapma. Böyle bırakıp gidemezsin.
Biz diye bir şey yok.
Var. Bir gün görmesek gözlerimiz birbirini arıyor. Yalan mı Pelin, söylesene.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.